Arkadaşlar merhaba. Teknik serimizde bugün herkesin çok merak ettiği debriyaj konusuyla birlikteyiz. Nedir? Aslında halk diliyle baskı balata. Yanımızda da bir dört çarpı dört Duster var ve ağırlıklı olarak da arazide kullanılıyor. Biliyorsunuz arazi çok zorlu bir şart. Ondan dolayı böyle bir araç seçtik. Tabii bitmedi. Y K Motors'tayız. Yavuz Usta'nın aracı. Yani hem kendi aracını çok iyi tanıyor hem de baskı balatasını, yani debriyaj balatasını kendi değiştirecek. Videomuzda her türlü detaydan bahsedeceğiz. Hem çalışma prensibi hem de nasıl kullanılması gerektiğiyle alakalı bilgiler vereceğiz. Tüm bunların yanında da yanlış kullanımla alakalı işte örneklerle bunların hepsini size göstereceğiz arkadaşlar. Evet Yavuz Usta selam.
Hoş geldin Ethem abi tekrardan.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkürler abi, sen nasılsın?
Evet, sen bu aracı resmen ağlatıyorsun arazide, ben biliyorum. Bana göstermiştin daha önceden sürüşlerini.
Evet, biraz öyle oldu. Evet abi. Evet.
Şimdi seninle aracın debriyaj balatasını değiştireceğiz. Güzel bilgilerinden de faydalanacağız.
Şimdi ön tekerleri söküp aksları ayıracağız. Şanzımanımız da bu tarafta olduğu için ağırlık bu tarafta çalışacağız.
Söküm işlemi tamam. Bakın şöyle altını da göstereyim size. Arazide kullanılan bir araca göre bence Yavuz Usta gayet güzel kullanmış. Şöyle bakıyorum. Muhafazayı alıyoruz. Araç kaç binde bu arada?
Araç yüz seksen bine yaklaştı.
yüz seksen bine. Kaç bindir kullanıyorsun arabanı?
Aşağı yukarı bir elli bine yakın. on binini normal yolda, diğer hepsini kırk binini aşağı yukarı arazide kullandım.
Duster'ların dört çarpı dörtleri ağırlıklı olarak arazide kullanılıyor ve manuel bir araç. Zaten baskı balatasını bu şekilde değiştireceğiz. Şantiyelerin vazgeçilmezi. Karadeniz'de, doğuda insanlar çok seviyorlar Duster'ı. Hem uygun maliyetli bir araç, hem dayanıklı bir araç. Birçok işi dört çarpı dört anlamında görebilen bir araç olmasıyla öne çıkıyor.
Ben kendim Karadeniz'de olduğum için abi, yaz tatillerinde durmadan Karadeniz'e gidiyoruz. Şöyle söyleyeyim, rakım altı yüz en düşük ve iki bin iki yüz rakım olduğu için devamlı dağlarda ve tepelerde, patikalarda gezdiğimiz için en verimli araç yine şu an e, bu gibi piyasada. Burada inceden bir yağ kaçağımız mevcut.
Evet.
Bunu da sökmüşken müdahale edeceğiz. Bu motor alt kulağı abi. Bu arabanın e, hareket esnasındaki vibrasyonu alır.
Eğer bu kulakta boşluk varsa araba kalkarken lok lok ses yapar. Vites kolu kimi arabada ileri geri oynar. Kompresörü bindirdiği zaman kasıntılar falan yapar. Kimi insan da bu titreşimden dolayı baskı balatadan zanneder.
Hı, güzel bir nokta.
Yani bu sökül, zaten bu söküldüğü zaman kontrolleri yapılması gerekiyor.
Yani bir baskı balata değişiminde sadece baskı balata kontrolü yapılmıyor veya değişimi, sonuçta birçok noktaya bakman gerekiyor.
Tabii, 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 tabii.
Sorunu da bulabilmek için.
Mesela şimdi biz e, ön takımındaki e, salıncakları, bağlantılarını, askı rotlarını, rot başlarını söktüğümüz için bunlardaki herhangi bir aşınma, boşluk falan var mı? Bunları da kontrol ediyoruz. Yani olaya tek baskı balata olarak bakmıyoruz. Çünkü sonuçta şanzıman yağı, bunun ön diferansiyel yağı, bunlar yeniden boşalıyor ve yeniden yenileri tamamlanarak koyuluyor.
Bütün süspansiyon bağlantılarını, motor bağlantılarını çıkardık. Bakın yani debriyaj balatası deyip geçmeyin, kaç tane parça sökülmesi gerekiyor.
Evet.
Direksiyon sistemi de o şekilde.
Direksiyon sistemimiz burada.
Evet.
Pompamız burada. Ana taşıyıcı beşik ve ön salıncaklar, rot başları, viraj demirleri hepsi üstünde kalıyor.
Evet, komple söktük.
Sökük halde.
Bir de beşik sökülmüş şekilde bir bakalım. Çünkü her şey artık çok daha fazla görülebiliyor, daha net bir şekilde.
Yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bizim sökeceğimiz ana parça bu.
Burası.
Evet. Daha önceden değiştiğimiz için şanzıman yağımız gördüğünüz gibi tertemiz. Ama tabii biz bunu bir daha kullanmıyoruz. Yine değişiyoruz.
Tabii. Evet, yağ boşaldı, sıktık.
Evet, kontrollerimizi yine yapacağız topladıktan sonra.
Hı hı.
Şimdi ön diferansiyel yağımızı açıyoruz.
Şimdi araç dört çarpı dört olduğu için bakın orada hem öne hem de arkaya aktaran şu şekilde diferansiyelimiz var. Şafttan arkaya hop bu şekilde çekiş aktarılıyor. Burada da yağımız süzüldü. Onu da sıktık.
Tekrar yağını tamamladıktan sonra bunlardaki kaçak var mı yok mu?
Bunları da tek tek kontrol ediyorsun.
Tabii kontrollerini yapacağız.
Evet. Sağ tekere.
Burası hem öne hem de arkaya.
Hı hı, hem de arka. İşte yani bizim için önemli bu diferansiyel mekanizması.
Tabii bunu komple ayıracağız.
Zaten yağını değiştirdik. Onu da sökmen gerekiyor mu?
Tabii onu da ayırmamız gerekiyor.
O da gidiyor.
Ve arkasında çevre cıvataları da olduğu için şanzımana bağlı. Onları da ayırmamız gerekiyor.
Şaft da tamam.
Evet.
Yani arkaya torku aktardığımız şaft. Sağdan sağ tekere, öbür dolayısıyla sol tarafa.
Burada da bir yağ kaçağımız, terlememiz mevcut.
Hı hı.
Bunun da önlemini alacağız.
Burada turbon görünüyor.
Evet.
Evet.
Onda da bir
bir beş D C I bir motor var bunlarda. Sen turbona da bir el at bence yalnız bak.
Evet, ona da bir el atacağız.
Evet, yağ kaçağın çok belirgin. Yani Yavuz da arabanın yarısını söktün ha.
Motoru askıya alacağız.
Tabii. Bir de askıya alacağız dediğin gibi.
Tabii motorda sadece üst kulağımız bağlı kalacak. Diğer bütün bağlantılarımızı sökeceğiz.
Evet, diferansiyel de okey.
Diferansiyelimizi de aldık.
Şanzımanın inmesi gerekiyor değil mi?
Tabii komple. Ya kimi e, ustalarda beşiği sökmeden sadece geri alıp değişimini sağlıyor ama bunu çok tavsiye etmiyoruz. Ve tabii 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 komple aşağı alıp ve çevresini net bir şekilde görmemiz gerekiyor.
Sağlıklı değil. Doğrusu sökülüp yapılması.
Askıyı almak için şanzıman kirkomuzu kullanıyoruz. Ustan kulakları söktük. Şimdi motoru az bir şey aşağı sallandırıyoruz abi. Askıda olduğu için. Bu kadar yeterli.
Evet.
Ama e, ana motor bağlantıları duruyor. Şimdi onları ayıracağız.
Hoppa, işte ortaya çıktı. Şimdi mevcutta da zaten Mapa'nın balatası var. Bu hareketli tip.
Evet.
Biz sabit tipe geçeceğiz bu arada.
Hareket tip dediğimiz oynar volant.
Evet. Volanı görüyorsunuz.
Baskımızın yüzeyi nasıl yanmış? Biz arazide zorladığımız için normal şartlarda bu şekilde olmaması gerekirken aşırı bir yanma var.
Evet. İşte arazide kullanmanın farkı.
Tabii artı zorlamanın.
Bu tarafa da bakalım.
Evet, baskımızın da yüzeyi yanmış.
Evet. Bu da balatamız zaten.
Bu da balatamız, evet.
Evet, bunlar takım aslında arkadaşlar. Şimdi yenisini de göstereceğim size. Şimdi volanı söküyoruz.
Volantımızın da sökme işlemini gerçekleştirdik.
Evet, işte motordan çıkan hareketi şanzımana aktaran aslında ana parça bu.
Evet.
Arasında da işte baskı balatamız var. O da debriyaj pedalı yardımıyla ikisinin ayrılmasını sağlıyor. Bu sayede motorda herhangi bir sıkıntı olmadan bu vites değişimini yapabiliyoruz.
Evet.
Olay bu. İşte oradan da gördüğünüz gibi crank mili. Mesela burada nasıl bir sıkıntı olabilir?
Burada yağ kaçakları olabilir. Bir de e, volantın şu krankın oturduğu yüzey var ya.
Hı hı.
Burada da herhangi daha önceden bir işlem yapılırsa ya da burası takarken temizlenmezse çapak kaldığı zaman burada ister istemez bir balans oluşur.
Hı.
Bu balans da ister istemez hem arabanın çalışma düzeni hem de debriyajın ayırma düzenini bozar. O yüzden bunu takarken buraları tabii biz temizliğini, zımparasını güzel gene yapacağız. Bu şekilde direkt hani alıp yenisini takalım kontrol etmeden kesinlikle olmaz. Kontrollerini yapıyoruz. Bu oynar dediğimiz volant.
Evet.
Hareketli. Evet.
Hareketli, oynar, piyasa dili bu. İngil- İngilizce olarak da double mass, flywheel diye geçiyor.
Burası marş. Burası burası marş dişlimiz oluyor. Burası da devir, krank okuyucu dediğimiz motor marşa bastığımız zaman buradaki hareketle arabanın çalışma düzenini sağlıyor.
Evet. Hı hı. Aynen. Evet, marş motoru buraya hareket veriyor arkadaşlar.
Buraya ilk hareketi veren alan yer burası.
Aynen. İlk hareket. Olayı o yani. Hem aktarım sağlıyor hem ilk hareketi doğal olarak.
Tabii.
Volan önemli bir parça.
Ve tabii ve buradaki şu gördüğünüz kanallardan da zamanlamayı ayarlıyor krank okuyucusu ve arabanın çalışma düzenini sağlıyor. Bunları takarken de bu dişlerde mesela ezilme veya herhangi bir zedelenme varsa onları da kontrol ediyoruz.
Bu arada Mapa'nın böyle güzel bir broşürü, afişi var. Burada sık görülen debriyaj arıza çeşitleri ve nedenleri.
Bunları tek tek inceledim. Çok güzel yani bizim de zaten burada vermek istediğimiz noktalardan ve de her türlü şey var. Yani bir debriyajda hangi sıkıntı olur, neyle karşılaşırsınız buradan görebiliyorsunuz. Bu kadar kapsamlı anlatan bir afiş şu ana kadar ben görmemiştim, açık söyleyeyim. Tek tek hepsini okudum. Ben de bilgi edindim buradan. Getirin bakalım tosunu buraya.
Evet.
Şanzımanı aldık.
Şu an bulunmuş olan hem debriyaj merkezi görevini görüyor hem de debriyaj bilyası görevini görüyor. Bu yağ ile çalışan bir sistem. Gördüğün gibi bilyamız bozulmuş, sesi duyabiliyorlarsa. Bunun da değişimini yapacağız. Takarken şanzımanı mutlaka yere almamız gerekiyor. Çünkü üstüne attığımız zaman, kasıntıda olduğu zaman bilya, bunu kasıntılı taktığımız zaman bu hafif bir kibar bir parça olduğu için tabiri caizse bozulmasına neden oluyor. Belki ilk zaman hani müşteriye verdiğimiz zaman bir şey olmuyor ama iki bin üç bin kilometre sonra bundan dolayı sıkıntı yaşayabiliyor müşterimiz.
Evet, güzel bir nokta. Şimdi bizim kullanacağımız Mapa'nın sabit tip debriyaj balatası kit halinde.
Evet.
Her şeyini değiştiriyoruz.
Volant, balata, baskı, bir de bilyası.
Evet. Aslında olması gereken bu şekilde. Bir şey takım değişmesi.
Ya e, tabii takım değişirse daha iyi hem e, verim alabilir hem de daha uzun ömürlü kullanabilir. Tabii tek bunları değişmeyle iş bitmiyor. Bunları değişirken burada şanzımanımızın prizlerinde bakın çevresinde keçe vardır. Bu keçeyi de kontrol etmemiz gerekiyor. Neden etmemiz gerekiyor? Bu tek yağ sızıntısı olarak düşünmeyin. Buradaki yağ zamanla balatayı yağladığı için ne yapıyor? Balatada yanmalar oluyor. Ayırmamazlık yapıyor. Kaçırmalara başlıyor. Bu da ne demektir? Yani normalde e, balatanın kilometresi olmaz ama ortalama e, Türkiye şartlarında altmış yetmiş bin gidiyor. Ama bu şekilde kullandığı zaman on binde ve beş bin arası tekrar balatayı yakıp e, müşteriye ayrıyeten bir daha masraf açabilir.
Burada önemli olan şöyle bir nokta var. Şimdi mesela normalde şöyle uygulamalar yapılıyor.
Tavayı getir.
İşte sadece balata alınıyor.
Ba- tavayı.
İşte volanı normal öncekiyle bırakılıyor falan vesaire. Bu tip işlemler var. Ama işin doğrusu nedir? Bunu takım olarak değiştirmek. Özellikle böyle arazide kullanıyorsanız, böyle bütün bir şekilde düzgün çalışma istiyorsanız ondan dolayı bu işi takım değiştirmek en doğrusu. Zaten bizim burada şöyle bir de amacımız vardı. Dediğimiz gibi bu hareketli olan daha çok işte şehir içinde kullanıma uygun, işte daha rafine sürüşe uygun. Özellikle işte düşük devir ve düşük viteslerde, rampalarda. Ama eğer arazide kullanacaksanız, daha çok ağır tip kullanım gerçekleştirecekseniz işin daha doğrusu bu sabit tip volanlı debriyaj balatalarından kullanmak. Daha böyle hem fiyatı çok daha uygun, daha ağır hizmete giden bu tip debriyajlar. Zaten bizim de burada yapmak istediğimiz tam olarak bu.
Evet, bizim açıklamamız Yavuz Usta'nın oğlundan da tam not aldı. Temizliğini de yapmamız gerekiyor. Arazide bayağı vakit aldın. En azından buralardan çok belli.
Ve bu su geçişleri, çamurlu geçişlerde falan ister istemez buralarda tortular ve pislikler oluşabiliyor. Bunlar araç üzerinde temizlememizin de imkanı olmadığı için bunlar burada kalıyor.
Evet. Evet, pırıl pırıl oldu.
Bir beze balta spreyini sıkıp keçe çevresini bezle silmemiz daha iyi olur. Sonuçta ister istemez balta spreyi de bir kimyasal olduğu için bu keçeyi bozabilir. Bu şekilde.
Sıfır setimize kutu açılışı.
Tabii kutu firmadan aldığımız zaman, satan herhangi bir firmadan kutunun deforme olmadığına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani taşınma esnasında herhangi bir darbe almadığından falan emin olmamız gerekiyor.
Evet, önemli bir nokta. Düşmüş, böyle ezilmiş bir kutu, değil mi?
Tabii deforme olmuş, tabii. Tabii onu e, alırken firmaya söylemeniz gerekiyor. Çünkü sonradan geri getirdiğin zaman tabii bunu kabul etmezler. Pahalı bir parça olduğu için bu debriyaj bilyamız set halinde. Balatamız, baskımız.
Bu balata, bu baskı.
Evet, evet.
Neden baskı? Debriyaja bastığınız zaman ayırıyorsunuz ya, ama sürekli olarak debriyaj basılı değilken bu ikisi birbirleriyle temas halinde ve hareketi motordan şanzımana aktarıyorlar.
Evet.
Ama siz bastığınız an şu gördüğünüz yay mekanizması vasıtasıyla ayrılıyor.
Balatamız boşa çıkıyor.
Aynen.
Evet.
Olay o. O yüzden baskı balata diye halk dilinde yerleşmiş. Bu da zaten söylediğimiz gibi volanımız.
Evet. Bu da volantımız. Bu volantımız sabit bir volant oluyor. Aracımızdan çıkan oynar volantımız, bu sabit volantımız.
Yan yana bir koyup gösterelim mi?
Şimdi aracımızın üzerindeki baskı hareketli, yani e, sanayi tabiriyle oynar volant dediğimiz volantımız. Bizim takmakta olduğumuz şu anki volantımız sabit volant. Gördüğünüz gibi cıvatalarla direkt krangımıza bağlanıyor. Hareketi direkt balataya veriyor baskıyla beraber. Oynar volant dediğimizse kranga aynı şekilde yine direkt bağlanıyor. Yalnız gördüğünüz gibi şu hareketi yapıyor. Bu da tabi tabi.
Böyle boşluk var gibi görünen bir mekanizması var aslında.
Yalnız şimdi şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi balatalarımız farklıdır. Bakın bu balatanın herhangi içinde herhangi bir şey yok. Direkttir. Bu balatamızda yay vardır. Şimdi bu balatayı buna taktığımız zaman bu balatada yay olmadığı için bunun hareketini bu volant sağlıyor.
Hı hı. Öyle bir ihtiyaç yok.
Esnemesini.
Ya, yayın yumuşatma ihtiyacına burada yok zaten.
Evet.
Ee, şey o hareketli olduğu için.
Volant yaptığı için, evet, hareketli olduğu için sabit balata kullanılıyor. Ama bizim baskı, volantımız sabit olduğu için buna yaylı. Yani bundaki görevi Bu yapmış oluyor.
O sarsıntıyı buradaki yaylar alıyor.
Evet. Bu da e, biraz daha tabii randımanlı olduğu için arazide bu daha iyi performans veriyor.
Evet.
Ve biraz daha uzun ömürlü oluyor. Artı fiyat konusunda da e, yaklaşık iki katı aralarında fark meydana gelmiş oluyor.
Hmm, büyük fark var.
Tabii büyük fark var, ciddi bir fark var ve uzun ömürlü olduğu için her zaman sabit volantı tavsiye ediyoruz.
Evet, daha bir de ağır hizmet tipi.
Tabii ağır hizmet, ya remork, e, arazide işte batanlar, yüksek e, yerlerde hani e, dağ bayır tepe kullananlar, ha bu değil ki illa bunu arazide kullananlar kullanmak şart diye bir şey yok.
Mesela römork çekenler vesaire de bu tip sabitleri tercih etmeli değil mi?
Bunu normal vatandaş da kendisi şehir içinde kullananlar da gayet güzel kullanabilir. Set halinde kullanırız ama sadece volantın yüzeyinde bir şey yoksa, yani aracın kendi orijinal volantında herhangi bir sıkıntı yoksa, müşteri sadece debriyajla ilgili bir sıkıntı çekiyorsa yine aynı markanın sadece baskı balata halinde alıp kullanabilir.
Bu arada Mapa'da en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi şu arkadaşlar. Bakın. Broşürleri, kullanım talimatları o kadar detaylı ve güzel veriliyor ki aynen o afişlerdeki gibi. Yani ben baktığım zaman bilgiye doyuyorum. Yani ne, nerede, tam olarak nasıl yapılması gerekiyor. Zaten ustalar bunları biliyor. Eyvallah, değiştiriyorlar. Ama her markanın, her tipinin hatta farklı farklı şeyleri olabiliyor. Şöyle bir açıp göz atmakta, okumakta fayda var. beş dakikanız belki gider ama yakalayacağınız bir şey çok daha güzel bir montaj yapmanızı, hatasız montaj yapmanızı sağlar diye düşünüyorum. Ne dersin Yavuz Usta?
Tabii e, yani illaki buradaki yazılan şeylerin hiçbiri boş değil ama tabii biz genel olarak e, eğitimde biraz zayıf kaldığımız için böyle şeylere çok önem ve dikkat etmiyoruz. Aslında önem ve dikkat etmemiz gerekiyor. Setin içinde bakın şöyle bir etiketimiz var.
Evet, yine böyle bir açıklamalı bir şey.
Tabii açıklamalı bir etiketimiz var. Bunu e, okunacak şekilde aracın müsait olan ön paneli olabilir, trigger seti olabilir ya da kaput iç tarafına eğer bunu yapıştırırsak aracı sattığımız kişi, alan kişi yarın bir gün debriyajla ilgili bir sıkıntı çektiği zaman bu etiketle beraber bu arabanın oynar volanttan sabit volanta döndüğünü gördüğü için ne yapacak? Ona göre bir fiyat verecek. E, müşteri de ona göre memnun kalacak. Ve ayrıyeten bakın e, setin içinden çıkan cıvatalarımız. Bakın bu cıvatalar da çok önemli. Yani alt üstü bir cıvata deyip geçmeyelim.
Ya sonuçta bağlantı yapıyorsun.
Neden derseniz tabii bağlantı, evet bakın setin içinden çıkan cıvatalar görüyorsunuz ilaçlı.
En önemli şey. Bütün hareket o cıvatalara yükleniyor. Evet.
Bu ilaç hem e, şimdi krangımıza bağlandı, bağlantı olduğu için krangımızın iç tarafı açıktır. Yani orada da bir yağ sirkülasyonu mevcut, doğru mu?
Aynen.
O yağı ne yapıyor? Zamanla bu cıvataların çevresinden dışarı verip balatamızı yağlayabiliyor.
Yüzeyine. Bakın burada ilaç olduğu için hem bu gevşememesini sağlıyor cıvatanın zamanla gevşememesini ısıdan dolayı, hem de buradan herhangi bir yağ temasının dışarıda bulunmamasını sağlıyor. Yani bunlar çok önemli şeyler.
Şimdi bu olayı Yavuz Usta bence süper açıkladı. Ama ben bir şey ekleyeceğim. Civata aslında bir yapıdaki en zayıf halkadır. En kuvvetli de olabilir. Güzel bir şekilde o yapıyı yürütmenizi sağlar. Mesela özellikle arazide ne yapıyorsunuz? İşte torku birden yüklüyorsunuz arkadaşlar.
Tabii.
Ani hareketler, böyle torku birden verdiğiniz gaz hareketleri yapıyorsunuz.
Tabii.
İşte öyle durumlarda motordan şanzımana geçen hareket gördüğünüz gibi bu bütün civataların üzerinden geçiyor. Onlar kesme kuvvetine maruz kalıyor ve kesme dediğimiz olay olabiliyor. Çat diye kopartıp atar arkadaşlar. Yani kesme durumu olur. Bir tane civata yüzünden böyle sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden her zaman orijinal takım içerisindeki şeyleri tercih etmemiz gerekiyor, civataları.
Bunun yüzeyinde yağlamalar mevcuttur. Bunları takmadan önce nasıl temizliyoruz? Balık spreyimizi güzel gene beze sıkıyoruz.
Doğrudan da sıkmıyoruz değil mi?
Evet, doğrudan değil.
O iyi bir şey değil aslında bu tip.
Yani volant belki temizlenebilir ama baskıyı kesinlikle yıkamıyoruz.
Evet.
Bunun yüzeyini güzel gene balata spreyinle temizliyoruz.
Yağdan arındırıyoruz.
Balatanın, tabii balatanın, balatanın geldiği yerlere bu yüzeydeki,
Olay bu. Evet, balatayı yapmıyoruz arkadaşlar. Malzemeyi emdirirsiniz. Ondan sonra daha beter olur.
tabii bakın zaten sildikçe rengi değişiyor.
Evet.
Bu ne demektir? Üzerinde yağ tabakası olduğu için. Ha, bunu temizlemezsek ne olur? Ee, arabayı çalıştırdığımız an kullandığı, biraz müşteri zorladı, ısındığı an koku ve duman gelebilir. Bu da ne yapar? Balatamızın bu yüzeyini deforme eder.
Evet.
Ve bu da balatamızın ömründen alır.
Sonuçta o sürtünme etkisiyle o yüzeydeki yağ yanacak yani.
Tabii, tabii. Yani tabii bu ne kadar e, pürüzsüz ve temiz olursa ayırması ve kavraması o kadar güzel olur.
Yüksek. Evet, çok önemli bir nokta.
Baskımızın ayaklarını görüyorsunuz. Bunların içinde bakın burada çalışıyor. Siz bunları yıkadığınız zaman bunun içinde özel kimyasal yağlar var.
Evet.
Bunlar ne olacak balık spreyi? Bunların hepsini, balık spreyi de kimyasal olduğu için bunların hepsinden arınacak. Bu da ne yapacak? Debriyaja bastığınız zaman ses yapacak. Bu sefer e, baskının ayaklarında bunlar aşağı yukarı çalışır bastıkça. Bu şekilde sertleşmeler olacak. Bu da ne yapacak? Bilyamızı bozacak.
Evet.
Sonuçta bilyamız buraya temas ettiği için siz debriyaja bastığınız zaman bu ayaklar rahat gidip gelmesi gerekiyor. Debriyajın ayırması. Şurası bu tarafta kalıyor. Yani bu basık kalıyor.
Hı hı. Evet, hidrolik güç vasıtasıyla siz pedala bastığınızda ayıran şey bu.
Tabii buradan, evet, bu hidrolik güç bunu bu şekilde buraya kadar dışarı iter.
Şu yay mekanizması.
Bu ittiği zaman da bunu basar.
Evet. Şu anda basamıyoruz dediğimiz gibi bu çünkü çok büyük bir şeyle böyle elle melle basılacak bir şey değil.
Tabii, e, tabii öyle sert. Tabii ki.
Burası da krank tarafına gelen yerimiz.
Evet.
Buraya da çok dikkat ediyoruz ki tabii doğrudan oturan yer burası.
Motora doğrudan oturan yer burası arkadaşlar bakın.
Arka taraftan bağlantısını yapıyoruz. Buradaki eğer yüzeyde de pürüz herhangi bir sıkıntı olursa bu bize balans yaptıracağı için yine bize kötü şekilde geri döner.
Evet.
Gözle ve elle kontrolleri yaptıktan sonra volantımızı yerine monte edebiliriz abi.
Başta tam yerini buldun. İşaretini koydun.
Şimdi e, biz burada bakın beyaz bir e, ince bir işaret koyduk. Bu cıvataları bu şekilde, yani bu her zaman tek taraflı oturur. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yok işte parça yanlış, cıvataları karşılamıyor, işte olmuyor değil. Kendi orijinal volantı da aynı şekildedir. Sabit volantta da aynı şekildedir. Cıvatalarımızın hepsini tuttuğundan emin olduktan sonra abi boşluklarını alıyoruz. Boşluklarını alırken de her zaman karşılıklı.
Evet. Aynen lastik değişiminde olduğu gibi kural budur.
Evet, boşluklarını aldıktan sonra şuradan bir cıvata takıp volantımızı kilitleyip torklama işlemini gerçekleştireceğiz. Yok, dokuzda.
Şimdi üreticinin belirlediği tork, tork değeriyle bu sefer tork, evet, bir çıt yeterli zaten. Çat çat yapmaya gerek yok.
Evet.
Bir çıt demek tamam geldim demek. İkinci aslında sıkmıyor.
Torklarken de aynı şekilde çapraz şekilde torkluyoruz.
Şu sese de hasta olmayan yoktur değil mi?
Evet. Kontrollerimizi yaptık güzel gene. Temizliğimizi yaptık. Yerine monte ettik. Şimdi bitmedi. Niye bitmedi? Şimdi ister istemez bak buralarda bizim ellerimizin mıncıkladık durduk sonuçta.
Mıncıkladın durdun yani.
Bunu ne yapıyoruz? Baltayı takmadan önce yine tekrar şöyle güzel bir beze sıkıp balatanın yüzeyini temiz, volantın yüzeyini.
Esas burada yapılan temizlik önemli zaten.
Tabi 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 illaki.
Ve de bir daha değmeyeceksin buna.
Evet. Oynar volantta balata bu şekilde tam uç tarafı ters gelir. Ama biz e, volantımızı ve baskımızı değiştirdiğimiz için takılış şekli şu iç gördüğünüz gibi çıkıntı tarafı baskının yüzeyinin içine oturur.
Evet.
Bu da çok önemli. Eğer bunu ters taktığınız zaman ayırma yapmaz, ses yapar, araç yürümez. Yani buna da dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet.
Bunda da ilk başta cıvatalarımızı elimizle ufak ufak bir tutturuyoruz ki balatamız aradan düşmesin diye.
Evet, ilk tutturuyorsun.
Bakın balata içeride bu şekilde rahat şekilde hareket etmesi gerekiyor.
Evet, bir hareket payı var yani orada.
Tabii hareket etmesi gerekiyor. Neden? Şanzımanımızdaki prizlek burayı karşıladığı için ve karşısında bakın yuva vardır. Bunun ayarı için elimizde seyyar bir tane prizlek vardır. Bunu da takarken yani balatanın ayarını yapmak için, ha bunu yapmazsak nasıl oluyor? Şanzımanı yine takarken dediğim gibi kasıntılı takmış oluyoruz. Bu da bize yine e, kötü sonuçlar doğurabiliyor. Baskıyı sıkarken de e, aynı şekilde çapraz ve boşluklarını ala ala, yani direkt bir tarafı sıkıp direkt karşı tarafa geçmiyoruz. Balta sıkma işlemini gerçekleştirdikten sonra Sabitlediğimiz balatayı sabitlediğimiz prizle de bakın rahat bir şekilde almamız gerekiyor.
Evet.
Ve buraya kasıntısız bir şekilde oturması gerekiyor.
Tam merkezliyorsun yani.
Tabii yoksa bu e, göbeği prizle kasıntılı olduğu için bozabiliyor.
Bu arada işte volan dişlisinin neye yaradığını buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şurada marş motorunun dişlisi var. Aradan görünüyor. Bakın. İşte buradan hareketi veriyor. İlk hareket ve de volanı döndürerek motoru ilk harekete geçiriyor. Olay bu.
Bak şu yuvalar vardır. Bu yuvaları takmadan eğer bu şekil oturup kaçak olmadığından emin olduktan sonra montajını yapmamız daha verimli olur. Yoksa bunu yerine taktıktan sonra, şanzımanı topladıktan sonra kendi yuvası denk gel, aynı şekilde ölçüleri denk gelmezse yağ kaçırımına sebep veriyor. Evet, debriyajımızı şimdi bağlamaya geldim. Merkezimizi oturduğu yeri temizledikten sonra debriyaj merkezimizde gözle kontrollerini yapıyoruz. Montajımızı sağlıyoruz. Bunu da otururken kasıntıda olmamasına çok dikkat ediyoruz. Tam.
Bu baskı bilyası diye geçiyor.
Tabii bu da tam yerine oturduğundan emin olduktan sonra cıvataları tutturup sıkıyoruz.
İşlem tamam.
İşlem tamam. Yine kontrollerimizi yapıyoruz. Evet, işlemimiz tamam. Evet.
Evet, artık şanzımanı birleştirme zamanı motorla. Bu arada yarım debriyaj yapmamaya özen gösterin arkadaşlar. İşte yarım debriyaj mesela. Böyle ayağınızı hafif tutarsanız vesaire. Tabii tipine göre değişmekle beraber yavaş yavaş o balatanın yüzeyinden adeta talaş kaldırırsınız. Aşındırırsınız. Ondan dolayı da balatanız erken aşınır. Bir de patinaj. Patinaj konusu da önemli. Evet arkadaşlar, gördünüz, hem aracın üzerinde mapa marka bir debriyaj takılıydı hem de biz farklı bir mapa marka debriyaj taktık. Sadece tipleri farklıydı. O yüzden Mapa'dan da bahsetmemize fayda var. Kendileri de bu videonun sponsoru arkadaşlar. Şöyle bin dokuz yüz yetmiş yılından beri tamamen debriyaj üretimine odaklanmış ve bu konuda dünyanın en uzman firmalarından bir tanesi. Zaten dünyada beş tane ana üretici var. Bunlardan bir tanesi de mapa. Üretiminin de yüzde yetmişini yurt dışına satıyor arkadaşlar. Yani ağırlıklı olarak da Avrupa satışları oluyor. Benim dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi dünya araç parkının yüzde sekseninde kapsıyor bu ürettikleri ürünler. Binin üzerinde farklı ürün üretiliyor. Yani ülkemiz için çok önemli bir değer. Ayrıca bazı markalara da orijinal yedek parça olarak üretim yapıyorlar. Evet arkadaşlar, debriyaj değişimi videomuzda tamamladık. Ve de videomuzda katkısı olan Mapa'ya, ayrıca da Yavuz Usta Y K Motors'a çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.